Ekranlara çift tıklayıp yayını beğenenler için gelsin bakalım iki bin yirmi beş yirmi altı Kerem Aktürkoğlu burada mısın? Bakalım burada mı? Şöyle bir şöyle bakacağım. Kerem Aktürkoğlu burada mı arkadaşlar? Gökhan Bedir ona gelsin. O tek attık. Direkt geldi direkt. Evet. Direkt Kerem Aktürkoğlu geldi. Tekte geldi arkadaşlar. Adamı hemen bulduk. Akif Güldü. Ona gelsin. Cenk Tosun geldi. Şöyle bıraktım. C R yedi ona gelsin bakalım. Evet. Milan Şikrinar geldi. Kenan. Kenan için gelsin. Rodrigo Becao geldi. Samet. Samet için gelsin. Engin Can Biterge geldi. Hüseyin Edit'e gelsin. Çağlar Söyüncü geldi. Furkan için gelsin. Furkan. Oğuz Aydın geldi. Özlem Şahin ona gelsin. Evet. Mert Hakan Yandaş geldi. Onu da şöyle kenara alalım. Oktay için gelsin. Oktay'ın da şansına Nelson Semedo geldi. Filiz Görgeç için gelsin bakalım. Evet. Bartu Elmaz geldi imzalı kartıyla. Kerem Aktürkoğlu'nu arıyorduk. Kerem Aktürkoğlu'nu da bulduk arkadaşlar.